Bak seni oğlumla tanıştırayım.
Ebru.
Polat. Benimle evlenir misin?
Evet.
Siz Ömeroğlu Polat Alemdar, Ebru Duru'yla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hapse de girsen, otuz yıl eve dönmesen de ben son nefesimi senin karın olarak vereceğim. Ne bileyim, böyle senin gibi adamlar özlemez, sevmez gibi gelir bana.
Beni affet. Baba, yoruldum, bıktım, usandım.
Yüzünü mü değiştirmek istiyorsun?
Evet.
Hayatını?
Yüreğimi, beynimi, hayatımı, arkadaşlarımı, sevdiklerimi, her şeyi değiştirmek istiyorum.